Ben AK Parti'ye oy veren seçmenlere sesleniyorum. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Arkalarında durmayınız bunların. Arkalarında durmayınız. Ellerinde en ufak bir imkan olsaydı ya da bu kardeşinizde en ufak bir kusur olsaydı bu kardeşiniz üçüncü defa Ankara'da aday, hem de Gökçek karşısında aday. Her şeyimi didik didik ettiler. Ev aramızı çektiler bizim, bugüne kadar bir şey bulamadılar da getire getire bunları mı söylüyorsunuz? Değişecek kardeşim. O koltuk değişecek. Bu Ankaralı kardeşiniz o koltuğa oturacak. Ve şöyle garip bir durum var televizyonlara baktığınız zaman. Seçime girmek serbest. Kazanmak yasak. Böyle bir şey var mı? Yakında çok eleştirdikleri sisteme gidecekler. Herhalde bu gidişle açık oy gizli tasnifi de yapmaya başlayacaklar.